Arkadaşlar kısa video olarak çekiyorum bunu.
Almamışlar.
Şu an taşları ısıtıyorum.
Oraya.
Hiçbir yeri yok.
Üstünü hazırladık, saçları kaldıracağız.
Ee, bir taraftan titredyumları kazacağım.
Aa, çağdalar.
Şey yok yani, şuraları temizledim.
Öyle kaldı.
Envanterimdeki fırınları buraya koydum.
Sonra geldim arabayı yıkayayım dedim. Baksana şıp
Ee, başka
bir de hava soğuk ya.
yani başka bir şey yok işte öyle.
Hatta şimdi arabayı yıkarken de acaba dedim acele fark etmemiş.
Eşyaları şuraya şöyle şöyle dizeceğiz.
Seni aradım da su gibiydim hatta.
Hmm, odun aldım demiştim.
Eski kıyafetlerim Allah'tan. İşte
Şunları çevir. Kömür bulamıyorum. Yapacak bir şey yok. Odun yakacağız. Hmm, güzel. Bunları böyle tık, şunu çek. Bunu
yani sen
nasıl yapılıyor lan?
ben
Nasıl yok? Ha, hatırladım.
Babaannem oğlanla geçti.
Bir tane bundan lazım.
Kahvaltı yaptık.
Tık.
Babaannem geldi bağırmış.
Tık. Tık.
Annemle babaannem birbirine girdi.
Tık tık.
Oh. O neydi bu?
Tık. Ve güm. Na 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 na.
Ee, niye birbirine?
Bunlar traktör aldılar ya.
Direkt tier iki, tier iki ya da üç ile başlayacağım.
Amcamın dedesi. Sorulmadan yok yani alınır diye annem kızıyor.
Bakıyorum. iki ile başlıyoruz galiba.
Ben olsaydım bozulurdum.
Ee, yirmi yedi ile lazım.
Haklılar bozulmak. Bir de bizimki oturduğu yerde koltuktan düşmüş.
O zaman bir sonraki bölümde
Bacağı mosmor feracı gibi olmuş. Bu annem. Biraz da bakmış.
yapacağız.
Sonra